Evet, nasılız bakalım? İyi miyiz? Çok uzun zaman oldu bu kanalda yayın yapmıyorduk. Güzel bir Mercedes videosu yapalım dedim. Çok çok istek var. Dediler ki Murat abi, burada dediler bir Mercedes videosu yakışır dediler. Ben de Augsburg'da Mercedes'e geldim. Ne var ne yok? Nasılsınız? Yorumları bekliyorum. Yorumları bekliyorum. Hemen şöyle etrafı göstereyim size. Evet, görüyorsunuz. Burada güzel. Benim fakir arabam da burada. Şöyle bir etrafı dolaştıracağım size. Evet, toplanıyoruz. 55 kişi olduk. Bu kanalda bugün patlama yaşayacağız. Bak bundan sonra da burada güzel araba videoları çekeceğim size. Ama canlı canlı çekeceğim. Ben artık öyle video montajda montajda uğraşamam abiciğim. Ben artık büyük bir YouTuber'ım. Size canlı yayın yapacağım. Canlı canlı göstereceğim size. Yani çıkaracağım canlıyı, vuracağım malın ortasına gözüne, tamam mı? Şimdi bakalım bakalım etrafta. Şimdi zaten beni çok görüyorsunuz. Çok fazla görmenize de gerek yok. Size şöyle şu şekilde göstereceğim bakalım neymiş ne değilmiş. Bunlara bakacaksınız. Bakın burada birazcık böyle spor modeller var. İnternetle ilgili de bir sıkıntımız inşallah olmayacaktır diye düşünüyorum. Canlı canlı. Çok fazla kasmamıza da gerek yok yani. Bakalım mı? E450 varmış bakın burada bir tane E450. Fiyatları var mı yok mu? O konuda hiçbir bilgim yok. Şurada bir tane GL63S var. Tank. Bakın şurada bir tane C63 Cabrio var. Bunların fiyatlarına bakacağız sizin için. Neymiş ne değilmiş. İnsanlar bizde lüks seviyorlar ya. Hani böyle gördüğünüz gibi birazcık ortasını Porsche'ye benzetmişler. Evet, Almanya'da da bu fiyatlar ne durumda size göstermeye çalışayım. Bakın canlı canlı gösteriyorum. Sonra altına bazı orospu çocukları yazıyor. Murat abi diyor, Murat diyor onlarla oynuyor mu oynuyor falan filan. Bakın 116 bin euroymuş. İndirimli fiyatı 94.900'e gelmiş. İndirim yapmışlar gördüğünüz gibi. 2021 3. ayında 14.000 kilometredeymiş. Şöyle bir kabriyomuz var. Taksitli fiyatını yazmamışlar. O konuda herhangi bir fikrim yok neden. Bakacağım şimdi. Evet, gördüğünüz gibi bir tane GL63S var. 162 bin eurodan 144 bine gelmiş. 13 bin kilometrede. Bunlar tahminime göre kiralanmış arabalar. 13-15 bin kilometre binilmiş, geri iade edilmiş. Burada bunlarda fiyat yok. Hemen şöyle göstereyim size. Bakacağım, göstereceğim. Ona göre de kararı siz vereceksiniz. Ben o konuda herhangi bir şey söylemeyeceğim size. Evet, bu şekilde bir arabamız var. Neymiş bu? GLB 250. GLB diye bir şey çıkarmışlar. Bunu ilk defa gördüm. 49 bin euroymuş. 282 282 taksitteymiş. 12 bin euro peşin veriyormuşsunuz gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim.
B180 30 bin avroymuş. B180 dizel 30 binmiş. Ayda 183 183 7 bin euro peşin veriyormuşsunuz buna. Gördüğünüz gibi 2020 3000 kilometredeymiş. Bakın arkadaşlar şöyle düşünün. Bu arabayı şeyle falan çarpmayın. Ne onun adı? Yani 12 ile 13 ile 15 ile çarpmayın. Bunu seneye 20 ile çarparsınız. Öbür sene 30 ile çarparsınız. Dolar avro yükseliyor. 2020 model bir tane B180 dizel 30 bin avroymuş. Ayda 1000 bin ödeseniz 30 ay, 31 ayda ödersiniz. Ama alım şartları da 183 avro, 7000 euro peşin verip bu arabayı alabiliyormuşsunuz. Aklınızda bulunsun. Yani Şahin Doğan kaç para ona da bakarsanız. A200 varmış burada bir tane. Progresif 27.900'müş. Bakın 6.900 peşin, ayda 197 taksitle, 197 taksitle görüyorsunuz. Ben hiçbir şey yorum yapmıyorum. Sadece ne Türkiye'deki fiyatlarına bakarsınız. 2026 bin kilometrede bir araba 37.980, ayda 217, 9400 peşinat, geri kalanını da böyle ödüyorsunuz. Bakın burada A220, bu da bundan. Nasıl? Ha, ben alır mıyım? Almam. A250 AMG var 2019 model 16.000 kilometrede 224 beygir 260-260 taksitle 9200 peşin veriyorsunuz. Anzahlung diyor bakın burada. Gördüğünüz gibi şöyle de bir arabamız var. Nasıl? İyi mi? Evet. Ben yorum yapmıyorum. Siz artık kendiniz bir şeyler yaparsınız. GL 350 99.000, 24.000 peşin, 590 590 taksitleymiş. 2021 model 15.000. Yalnız şöyle bir olay var. Fiyatlar gerçekten yükselmiş. Bu kadar yüksek değildi bu arabaların fiyatları. Yani şöyle bir şey. Ben mesela bu GL'nin 63'leri falan bu paralardı. 100 bin, 110 bin civarındaydı. Şu anda 350'ler çıkmış o aralara. Yani fiyatlar yükselmiş. Gerçekten yükselmiş. Fiyat yok. Bir tane GLC var. Bakın GLC 204 Matic 53 bin euroymuş. Ayda 287 taksitle 13.400 peşin veriyorsunuz. 287 287 ödüyorsunuz. GLC 204 Matic. Nasıl? Şöyle göstereyim. 50 bin, yani 53 bin, 54 bin lira gibi düşünün. Yani bunu da 1500 lira maaş aldığınızı düşünün. Ödeyebilir misiniz? Ödeyemez misiniz? Onu düşünün. Gibi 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 düşünün yani. Öyle düşünün yani. Evet. Gördüğünüz gibi 55 bin euroya bir tane GLC 220 dizel var. 55.890, 297 taksitte, 13.973'te peşinat veriyormuşsunuz. Nasıl?
Aynı 38.000 avro, 292 taksitle 9.673, 2020 model 27.000 kilometredeymiş. Evet, Türkiye'deki şartlarla buradaki şartları kıyaslarsınız kendi kafanıza göre. 25.000 liraya böyle bir tane Mercedes'imiz var. C200 Station Wagon 2019 95.000 kilometredeymiş. 191 191 6500 peşinat verince alabiliyormuşsunuz. Böyle bir şey. Bakın canlı canlı anlatıyorum. Herhangi bir şeyde oynama yok. 2019 72 bin kilometrede 33.900 251 taksitte 8.490 peşin gibi gibi gibi. Station Wagon var bir tane. C400T. Kaç beygirmiş? 333 beygir. 3 litre motor. 2018 56 binde 273 taksitle 36.890 9223 de peşinat veriyormuşsunuz. Evet, stationlar burada. Bu da 32 bin euro. 244 taksitle 2019 model 27 bin 27 bin liraymış bak bu. 27 bin lira gibi düşünün. 203 203 6800 taksitte siyah camlı. Kilometresi de 72'miş. Şöyle göstereyim size. Evet. Burada bir tane ne var? A200 AMG var. 34.290. Bakın bu birazcık daha böyle sportif duruyor. 34 binmiş. Ayda 196 196 taksitle 8500 peşin verirseniz alabiliyormuşsunuz. Anam bir tane Smart var burada. Tosbağa gibi. Gördüğünüz gibi ayda 85-85 taksitle 3373 peşin 13.490 2019 19.000. Gördüğünüz gibi böyle de bir Smart'ı 13.490'a alabiliyorsunuz. Ayda 85-85 ödüyorsunuz. 3373'te taksit veriyorsunuz. Şurada Smart'ın daha büyüğü var. Onun fiyatı yazmıyor. Nasıl? İyi mi? Ayda 85-85'e böyle bir Smart aldığınızı düşünebiliriz. Araba eskisi kadar çok yok. Amerika'yı bu kriz vurmuş. Evet, görüyorsunuz değil mi? Neden 1500 lira alak demiş. Ya ben de, ya onu anlamıyorum. İnsanlar hep öyle diyorlar. Yok Almanya'da asgari ücret işte 900 euro, 1000 euro falan. Evet. O kadar da kazanan vardır. 3000'de kazanan vardır. 5000'de kazanan vardır. Ne kadar kazanmak istiyorsan o kadar kazanırsın.
Nasıl? Arabalar gördüğünüz gibi hepsi AMR plaka. Bunlar herhalde kiraya giden arabalar mı? Kiradan gelen arabalar mı? Artık insanlar araba almıyor mu? Eskisi kadar araba yok artık. Hani gerçek var. İçeride var arabalar. İçeri girmeyi istemiyorum şimdi. Şurada bir iki tane daha var. Onları da göstereyim. Şöyle bir arabamız var. GLC 300 dizel 69.900 372 taksitte 17.000 peşinatla. Yani 372 372. Şöyle içini de göstereyim. Ben verir miyim? Ben vermem. Ben pahalı araba almam abi. Yani işin gerçeği o. 300-300 ödenir mi? Ödenir. Ama o para verilir mi? Ben vermem. Gördüğünüz gibi. 47.000 euro. GLC 43 367 beygir 319 319 taksitle. 11.998 taksitle 33.000 kilometrede 2018 model. Yani şöyle düşünün. Böyle bir araba alıyorsunuz. Ayda 319 319 ödüyorsunuz. Yani eşinizle beraber çalıştığınızı düşünün arkadaşlar. Bakın eşinizle beraber çalışıyorsunuz. 1500 eşiniz alıyor, 1500 de siz alıyorsunuz. 319 avro verebiliyor musunuz, veremiyor musunuz? Onu düşüneceksiniz. 3000 kazanan bir insan böyle bir araba alabilir mi? Türkiye'de de şöyle düşünün. Bakın Türkiye için konuşuyorum şimdi. Bu arabanın Türkiye'deki taksitlerini düşünün. Kaç para taksiti vardır? İşte giderleri nedir, masrafı nedir, kaskosu nedir, bilmem nesi nedir öyle düşünün. İşte burada 300-300 veriyorsunuz maaşınızdan. Türkiye'de 3000 3000 mi verirsiniz? 5000 5000 mi verirsiniz? Yani onu siz internette bakın bu arabaların ne kadar olduğunu, kaç para olduğunu ona göre kararı siz verin. Ben artık yorum yapmaktan yoruldum ya. Yani gördüğünüz gibi güzel arabalar vardı eskiden. Şu anda yok. Çok fazla araba yok. Neden bu kadar az araba var onu da anlamış değilim. Ama Smart hoşuma gitti. Ayda 85-85 taksitle. Yani alınır mı? Bence alınır. Benim arabam anasını satayım. Ben ayda 150-150 ödüyorum. Benim arabayı satıp Smart alalım diyenler yorum istiyorum buraya. Sen Murat abi arabanı sat. Smart al bir tane. İstediğin gibi gezersin. İki kişilik az yakar çok kaçar diyenler aşağı yorumlara yazsınlar. Alayım bir Smart. 3000 veririm peşin. Ayda 85-85 park problemi de yok. Az da yakar. Vergisi kaskosu da az. Bence alınır. Gerek yok ki öyle kocaman araba alacağım. Park problemi bilmem nesi, cartı curtu. Değil mi? Şu anki arabam ne göstereyim? Ha bu Tiguan. Volkswagen Tiguan. Hı? Fakir arabası. Çöpten aldım ha. Almanya'da çöpe atıyorlar bunlar arkadaşlar. Evet.
Bak 2.0 dizel. Yani eski araba ya. Ne yani? Ulan üşüdüm be sizin için. Evet abi, gördüğünüz gibi Almanya'da Mercedes fiyatları böyle. Yani ayda o kadar para veriyorsunuz, o arabalara sahip oluyorsunuz. Çok fazla kasmaya, göçtürmeye, bilmem neye gerek yok. Bu kanalda artık sizin için böyle canlı canlı küçük küçük videolar çekeceğim. Fikirlerinizi yazın. Bundan sonra hangi araba markasını çekeyim sizin için? Onu çekin. Bundan sonra ama yorumlara yazın. Burada yazmayın. Yorumlara yazın. Abi bundan sonraki çekeceğin araba şu olsun deyin. Opel mi, Mazda mı, BMW mi, o mu bu mu? Ona göre sizin için gideyim. Canlı canlı çekeyim. Çünkü bazı O Ç'ler, yani büyük harfli O Ç'ler, işte yok o videolar yalan, o videolar montajlı, yok şöyledir böyledir yazıyorlar. Onun için Bornova'dan selamlar demiş. Çok teşekkür ederim. O videoyu çok uzatmama gerek yok. Kanala birazcık destek vermek için beğenip paylaşırsanız bakın sevinirim. Yorumlarda muhakkak belirtin. Smart alayım mı yoksa Tiguan'la devam mı edeyim ya da bundan sonraki video hangi marka olsun onu bana belirtin. Tamam mı? Sizi seviyorum. Sağlıklı ve mutlu hafta sonları diliyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Eyvallah.